E, bu yeni dönem e, yani seçim olacak mutlaka ki, hani bu sene olmazsa seneye olacak. Artık onun dönemi şeyini bilmiyoruz, zamanını. E, neler diyeceksiniz? E, nasıl bir heyecan var, öyle söyleyelim.
Valla ben yaklaşık bir buçuk yıl kulübün içen, içinde yer aldıktan sonra böyle bir e, görev için adaylığımı koydum. Bu dönemden sonra e, tabii ki hem kulüp içinde başarılı olmuş hem de kendi işlerinde, kendi sektörlerinde başarılı olmuş e, yönetim kurulundaki arkadaşlarım da bana destek olunca bu çığ gibi büyümeye başladı. Şu anda ciddi bir destek hissediyoruz. Umarım bununla beraber e, seçim ve ötesinde de yönetimi alıp planlarımızın hepsini gerçekleştirmek amacındayız.
Yani her şey, tüm kadro olarak hazırsınız seçime.
Kadro olarak hazırız, evet.
E, ben hemen e, Cenk Başkan'a döneyim. E, Sayın Başkan, bir kez daha hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
E, siz neler diyeceksiniz? Yeni oluşumda sizin rolünüz ne olacak? E, ondan bahsedelim.
Ya şöyle tabii yani e, Allah rahmet eylesin, babamın omuzlarında maça gittik. beş altılı yaşlardaydık. Sevgili Can da biliyordur o yılları, hani bu işte yani Pıtırcık Nihat'ların falan böyle hani daha da eskisi biz Gode Cengizler, Erol Başlar falan o dönemlerde, ama böyle seksenli karşı seksenli yılların Karşıyaka'sını herkes hatırlayacaktır burada. İşte Rızalar, Nihatlar, ondan öncesinde Muratlar, Erhanlar, Küçük Cihanlar, Büyük Cihanlar falan böyle ezbere saydığımız takımlar vardı A'dan Z'ye. Aslına bakarsanız şahsıma ben o yılları özlüyorum. Kendi payıma. Gerçekten özlüyorum. Yani evet.
Taraftar da özlüyor. Kesin bunu söyleyebilirim.
Yani e, bunu söylemeden geçemeyeceğim. Yani e, ben kendim bildim bileli kulübe çok ait hissettim kendimi. Çok küçük yaşlarda, yani on sekizli yirmili yaşlarda su topu şubelerinde yöneticilikten başlayan işte kırklı yaşlar civarında da kulüp başkanlığıyla sonuçlanan bir yöneticilik hayatım oldu. Ama ben hep kulübe yakın hissettim kendimi. Şu an bin dokuz yüz on iki Derneği'nin de üyesiyim hani baktığınızda. Ee, zaman zaman da tüm şubelere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya, destek olmaya çalıştım. Hatta şu anki yönetimin de ilk kuruluşunda kısa bir sürede olsa içinde oldum. Ee, ben kendimi kulübün içinde bir insan olarak görüyorum. Ee, kulübü de çok önemsiyorum kendi payıma. Çünkü hepimizin burada ortak çatısı. Burada olma sebebimiz Karşıyaka Spor Kulübü. Benim Azat Bey'i, İlker'i, Mustafa Bey'i tanımam tamamıyla Karşıyaka Spor Kulübü ile ilgili. Ve arkamızda yüzlerce nitelikli, becerikli iş insanı var. Tamamını Karşıyaka Spor Kulübü sayesinde tanıdım. Ve onlarla bir birliktelikle yola çıktık. Ee, bu anlamda e, kısaca toparlamak gerekirse bu çatıya biz önemsiyoruz. Karşıyaka Spor Kulübü'nü şu an e, Karşıyaka'nın en önemli değerlerinden, pamuklar içinde korunması gereken değerlerden biri olarak görüyoruz ve buna hizmet etmeye hazırız. İmkanlarımızla, yönetici kadromuzla, e, yöneticilerimizin oluşturacağı imkanlarla, şirketlerimizin imkanlarıyla bu işe talibiz. Bunu zaten geçen hafta bir kahvaltıda da deklare ettik.
Ee, çok uzatmak istemiyorum ama birkaç şey daha söyleyeyim.
Tabii ki, tabii ki.
Bu yola çıkarken bir zaten biz ilk önce bir şirketleşme isteğiyle yola çıkmıştık. Bu o tarihte biz aslında amacımıza ulaştık. Çok düzgün üç yüz elli beş Karşıyakalı'dan oluşan bir ortak grubundan oluşan bir şirket kurduk. Bunun önü de açık. Bu binlere, iki binlere gidebilir. Hiçbir problem yok. Ama bu niyetimiz o tarihte zamansızlıktan, kongre olmasından falan taraftarların da çok iyi anlamamasından dolayı belki neticeye ulaşmadı. Ama biz şu an şirketleşmeyi bir kenara koyduk. Tamamıyla dernek üstünden gidiyoruz. Dernek yönetimine talibiz. Düşüncelerimiz çok açık. O gün kahvaltıda anlattık. Yine laf ilerledikçe, sözler verildikçe e, buradaki niyetlerimizi belli ederiz. Niyetimiz tamamıyla Karşıyaka Spor Kulübü'ne, altyapılarına, üst yapılarına, profesyonel takımlarına hizmet etmek, bunları en iyi noktalara getirmek, mutlu olmak. Artık bu dakikadan sonra ben benim yaşım altmış, ben Karşıyaka Kulübü'nü, futbol takımını Süper Lig'de görmek istiyorum. Bunun için de elimden geleni yapmaya hazırım. Tamamıyla bu anlamda buradayız.
En önemli nokta bu aslında.
Evet.
Yani taraftarın da en büyük beklentisi bir e, Süper Lig, iki stadyum.
Bakın şunu İlker Bey söyleyecektir ama şunu söyleyeyim.
Hep.
Taraftarlar sandıklardan bayrakları çıkarsınlar. Bu kadar açık söylüyorum. Yani ben o kadar iddialı değilim. Mustafa Başkan'ın iddiası var. Biz üç bilemediniz dört yıl içinde mutlaka Süper Lig'de olacağız. Ama bu erk, bu görev bize verilirse, biz bunu yani olacağız deyip burada kendi kendimizi de kandırmayalım. Bunun için bir yetki verilmesi lazım. Bu yetkiye talibiz arkadaşlar. Kısaca söylemek istediklerim bunlar.
Şimdi e, güzel yorumlar ve sorular da geliyor. İzleyicilerimize buradan hatırlatalım. E, mutlaka sorularınızı ve yorumlarınızı okuyacağız. E, önce bizim e, konuşmamız gereken, e, Karşıyaka için konuşmamız gereken şeyler var. Onların ardından e, ikinci bölüme doğru mutlaka sizin sorularınızı ve yorumlarınızı da okuyacağım. Ben burada hepsini görüyorum. E, sakın e, şey yapmayın, hani soruları okumayacak falan gibi bir düşünceye kapılmayın. Sorularınızın e, hepsini hemen hemen e, kime istiyorsanız sorabilirsiniz. Yine İlker Başkan'a, e, Mustafa Bey'e, e, yine Azat Bey'e, Cenk Başkan'a da sorularınızı sorabilirsiniz. E, Azat Yeşil'e dönmek istiyorum. E, Sayın Yeşil, e, siz de yönetimde bulundunuz daha önce zaten. En son o güzel günlerde vardınız. Siz bu oluşumun neresinde olacaksınız? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz şimdi Karşıyaka'nın sürekli bir hedefinin olması gerektiğine inanıyoruz.
Hı hı.
Yönetimde bulunduğum dönemlerde de hep Süper Lig hedefiyle yönetimde bulundum. Ve en son playoff oynanan yönetimde futbol şubeyi rahmetli Tuncay Şekerci ile beraber başarılı bir şekilde playoff'a taşıdık. Orada istediğimiz sonucu elde edemedik ama hep hedefimiz vardı. Hedefimiz şampiyonluktu. Karşıyaka'nın olması gereken yerdeydi. Birçok kulübün, özellikle köklü camia kulüpleri Bugün yaşadığımız gibi olayları yaşadılar. Kardeş kulüplerimizden Karagümrük, Ankaragücü bir dip yaptı ve dipten geri geldi. Bugün Süper Lig'de oynuyorlar. Karşıyaka'da bizim düşüncemiz aynı bu şekilde artık bu dipten çıkıp hedefi olan ve hedefine ulaşan bir yönetim anlayışına sahip olması gerekiyor. Biz bu anlayışla hareket edip bu şekilde yeni bir oluşum oluşturma gayreti içindeyiz.
Yeniden o günlere dönecek Karşıyaka inşallah.
Tabii. Evet.
Sizin en son e, bıraktığınız yerlere, evet öyle diyelim.
Yine gelecek o güzel günler diyoruz. Evet, evet.
E, Mustafa Bey'e dönelim hemen. E, Mustafa Bey, siz de bu yeni yönetimin içinde yer alacaksınız. E, sizden de e, ilk sözlerinizi alalım diyeyim.
Peki. Çok teşekkür ederim Ali Bey, söz verdiniz. Şimdi tabii biz e, İlker Başkan'ın önderliğinde bir araya gelmiş aslında e, bu özellikle sanayicilik ve iş hayatı tecrübesini de spordaki başarıya giden yolda kullanacak ve bunun için de ekip çalışmasıyla uyumlu bir şekilde çalışabilecek bir e, grubuz. Dolayısıyla bir kere her şeyden önce başarının ekiple beraber geldiğini herkesin düşünmesi ve öngörmesi lazım. Bireysel başarılarla bir yere varamayız. Yani tek başkan ya da tek bir liderin her şeyi yaptığı ve bildiği bir yönde e, ilerlememiz pek mümkün değil. Dolayısıyla ben de kendimi açıkçası bu ekibin ayrılmaz bir parçası olarak gördüğüm için bu anlamda hem gururluyum hem de onurluyum. E, nasıl yapacağız bunu? Ben onunla ilgili de birkaç şey söyleyeyim. Sonra gelişen e, şeylere göre yine konuşmaya devam ederiz.
Hı hı. Tabii ki.
Şimdi benim altını çizdiğim özellikle önemli mesele Karşıyaka'nın çok önemli bir marka değeri var. Cumhuriyet'ten daha kıdemli bir marka bu. yüz on birinci seneyi yaşıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de acaba yüz yıllık çınar olmuş kaç tane marka var? Kaç tane spor kulübümüz yüz yılı aşmış durumda? Bunlardan kaç tanesi nerede? İşte Fenerbahçe nerede? Galatasaray nerede? Beşiktaş nerede? Karşıyaka nerede? O zaman İzmir'in bence en köklü spor kulüplerinden birisi Karşıyaka, hatta en kıdemlisi. Dolayısıyla ister istemez bulunması gereken yerde değil. Benim düşüncem bu. İzmir'in bu değerini sadece ulusal ölçekte değil, uluslararası arenaya taşımak durumundayız. Ve burada da marka değerinden faydalanmamız lazım. Bunu ilerleyen noktada biraz daha açmaya çalışacağım. Dolayısıyla onun için ben de bir ekibin bir parçası olarak İlker Başkan'ın önderliğinde elimizden geleni yapıp aynen Cenk Başkan'ın dediği gibi bayrakları, naftalin kokan bayrakları sandıklardan çıkarın, hazırlanın arkadaşlar diyorum.
Sana e, söz veremedim henüz daha. E, çünkü yoğun bir program bizi bekliyor.
En çok katılımlı.
Evet, kesinlikle öyle. E, sen neler diyeceksin? E, artık Karşıyaka'nın bir silkelenmesi gerekiyor değil mi?
Şimdi ben e, daha geriden başlayayım. Bu oluşum yeni bir oluşum değil. Biliyorsun iki bin yirmi birin Mayıs ayında bir birliktelikle yola çıkan bir oluşum.
Hı hı.
Cenk Başkan dediği gibi o dönem belki anlatılamadı. Çok kısa bir süre vardı kongreye. İşte herkes bir yere çekti. İşte şirketleştirecekler, şey yapacaklar. Tabii o oluşumdan bir yıl sonra, sen de hep konuşuyoruz programda, on altı Nisan iki bin yirmi ikide çıkan yeni spor yasasıyla bir müddet sonra bütün kulüpler Süper Lig'den başlayarak şirketleşme zorunluluğu geldi.
Evet.
Zaten dernek statüsünden çıktı, Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlandı. Yani bu yeni, yani bir hafta on gün veya yedi Mayıs'ta yapılan kahvaltıyla alakalı bir oluşum değil. Bu tabii bir buçuk yıl önceki oluşum. Ben geçen programda da söyledim. O zaman bir bebek doğmuştu. Bebek emekliyordu. Şimdi bebek artık koşuyor. Yani o hale gelmiş oldu. yedi Mayıs'taki sağ olsunlar bizi davet ettikleri kahvaltıda benim gördüğüm, ben otuz iki yıllık üyesiyim bu kulübün. Yaklaşık da kırk yıl içindeyim. Bugüne kadarki en güçlü finansımın yaratılmış, bu kadar sanayici ve iş adamının bir araya geldiği başka bir dönem yok. Cenk Başkan da yaptığı zaman da herkes bu kulübe iyi niyetle hizmet etti yönetim kurullarında şeylerde, ama hep e, başkanlar ateşten gömleği giydi veya bir iki yöneticinin sırtında gitti. Ama şöyle baktığı zaman e, karşımızdaki dört tane konumuzda Türkiye'nin önde gelen sanayicileri ve tanıtılan e, kahvaltıda şimdi Cenk Başkan'ın tanıttığı insanlar da var. Çok önemli isimler de var. Yani bu iş tamamen güçlü bir yönetimle olabiliyor. Hele bu ekonomik şartlarda artık kulüplerde, rakamların tavan yapmış olduğu yerde.
Evet.
Karşıyaka bir de sadece futboldan ibaret değil. Basketbolu var, voleybolu var, diğer spor kulübü.
Bir spor kulübü.
Yani e, anlattıkları projelerde hepsine aynı önemin verileceği. Yani e, sadece futbol değil. Futbolda tabii üste çıkmak çok önemli. Ama diğerleriyle beraber hepsinde yarışmacı takım hüviyetiyle yarışabilecek bir şeydi. yedi Mayıs'ta ben duyduğum heyecanı bugün daha fazla duyuyorum.
Şimdi birebir buradayım. Orada herkesi dinledim. Ee, inşallah başarılı olur. Bu çünkü başarı tamamen Karşıyaka Kulübü'nün başarısı.
Evet.
Hiç kimse kusura bakmasın. Ee, ben bir şey anlatacağım çok kısa. Biz e, Süper Lig'i en son doksan beş doksan altı sezonunda gördük. E, iki bin on beş iki bin on altı sezonda e, sevgili Azat Başkan da vardı o dönemde. Biz Türkiye'nin her yerine U yirmi bir ve U on dokuz olarak beraber gittik. Gittiğimiz dönemde karayoluyla gittik. Uçakla hiç gidemedik. İnsanlar otobüsün önünü kesiyorlardı Karşıyaka birinci ligdeyken. Karşıyaka Spor Kulübü logolu, içi, içinde işte kim var, bir fotoğraf çekilelim, bilmem ne yapalım. Biz yavaş yavaş ikiye düştük, ikiden üçe düştük. Biz gene otobüste sağa sola gittiğimizde korna çalan yoktu kulübe. Çünkü senin marka değerin iyice düşmüş. Üç, senin hangi ligde olduğunu bilmiyorlardır. Ama en son Süper Lig demiyorum, birinci ligdeyken bile insanlar otobüsün önünü kesiyor, fotoğraflar çekiliyor, kornalar çalıyor. Yarı beline kadar çıkıyor bu ama nerede? Nevşehir'de, Elazığ'da, Malatya'da, Trabzon'da, Bolu'da. Ama maalesef kulüp bütün değerini kaybede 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 şu anda üçüncü ligde. Hiçbir kulübü küçümsemiyorum. Karşıyaka Kulübü bir Şile ile oynamak zorunda değil. Bir küme yani Şile ile oynamak zorunda değil veya bir Kelkit'le oynamak zorunda değil. Karşıyaka'nın yeri burası değil. İnşallah bu oluşum e, göreve gelir ve çok daha iyi işler yapılır. Biz bunun İlker Bey'le yaptığımız daha evvelki programda e, konuşmuştuk ama şu anda tam geniş katılımlı e, kahvaltı organizasyonunda gördüğümüz bütün sanayiciler ve iş adamları burada. Artık Karşıyaka camiasının bence şapkasını önüne koyup düşünmesi gerekiyor.
Evet.
Merak etmeyin. Ee, İlker Başkan'a hemen dönmek istiyorum. Şimdi e, Sayın Başkan, e, Karşıyaka'nın toplam borcunun geçen yılki mali kongrede yüz yirmi altı milyon lira olduğu söylendi. Siz de dediniz ki biz geldiğimizde borçların hepsini kapatacağız ve sonra borçsuz bir kulüp olarak devam edeceğiz. Bu ne kadar bir sürede, yani üç ayda mı, dört ayda mı, bir yılda mı, iki yılda mı, ne kadar sürede e, tamamlanabilecek bir proje?
Şimdi son aldığımız bilgi son beş yılda yaklaşık gelir ve gider dengesi arasında eksi yüz elli milyon gibi bir borç olduğu. Tabii ki bunların yapılandırılabilecek, uzun döneme yayılabilecek borçları var, kısa dönem olan borçları var.
Hı hı.
Ama net bir bilgiyi henüz biz de tabii eğer görev verilirse o zaman elde edebileceğiz. Bunları yapılandırmalar yapılırsa, ki ben basketbol zamanından biliyorum, işte oyunculara ya da FIBA borçlarına yapılandırma yapıp bunları eğer taksitleri düzgün bir periyotta öderseniz uzun bir süreye yaymak mümkün. Bütün bu imkanları kullanarak maksimum seviyede yapılandırmayı yapacağız. Ama biz göreve geldikten sonraki asıl hedefimiz sıfır borçla kendi planlamamızı yapıp hiç kulübün üstüne herhangi bir yük bindirmeden kendi imkanımızla yeni giderleri karşılamak.
Evet. Cenk Başkan, peki sizin şimdi siz eski başkan da olduğunuz için yıllardır kulübün içindesiniz zaten, birçok da hep birçok şey de biliyorsunuz. Sizin bu konuyla ilgili görüşleriniz nelerdir? Yani tamamen bu borçların ne kadar olduğuna hakim misiniz, biliyor musunuz?
Yani evet, yani şöyle söyleyebilirim. Yani e, muhtemelen basketbolda biraz borç olduğu söyleniyor. Yani tabii çok borç, detay, tabii tam detaylı bilgiye sahip değiliz ama iki bin yirmi iki, yani geçen sene, bir sene önce yapılan Mali Genel Kurul'da on milyon civarı bir yönetici alacağından bahsediliyordu.
Hı hı.
altmış küsür milyon lira civarında bir vergi ve kamu borçları vardı. Yani kamu borçları bildiğim kadarıyla on yıla yapılandı. Yani bu tabii bu gelince pat diye yüz elli milyon ödeyeceğiz diye bir şey söz konusu değil. Hepsini vadesinde uygun bir şekilde kurallara, kanunlara uygun olarak Oluşacak borçları da ödeyerek. Şu an şu an yönetimlerde şu rahatlık var. Hiçbiri vergi, S G K falan ödemiyor. Yani ödemiyorlar yani. Hani yani bunları artık alışkanlık haline getirmek lazım. Bunlar ne oluyor? Sonra gelen yönetimler kucağında bu konuyu buluyorlar. Hani aynen öyle.
Aslında bir enkaz devralıyor gibi diyebiliriz bunu.
Yani bunu çünkü bir ödeme olarak görmüyorlar. Fakat şunu şundan emin olsun ki her yönetim kurulu müteselsilen sorumludur bu borçlardan. Şu anki yönetim de müteselsilen sorumludur. Bunu ben bir daha buradan uyarmak isterim. Yani biz yaptık, ettik, gösterdik ama ödemedik demek de olmuyor. Müteselsilen sorumluluğu var şu anki yönetim kurulunun, başkanının ve yönetim kurulu üyelerinin. Ben bunu bir hatırlatmakta fayda geliyorum. Her an rücu olabilir. Yani bu hepimiz için de geçerli. Tüm yönetimlerde e, görev alacak arkadaşlar için de geçerli olduğunu antiparantez söylemek isterim.
Ee, İlker Başkan, aynı şeyi size de sorayım. Şimdi futbol bu işin lokomotifi. Yani taraftarın evet. ilk baktığı yer futbol. Maalesef ki futbol bu durumda olduğu için taraftarlar bugün çok üzgün. Ee, sizin hedefiniz en kısa zamanda hemen Süper Lig'e çıkmak. Hep bunu zaten söylüyorsunuz.
Valla zaten lokomotif üç dört branşımız var. Bunlardan en önemlisi bizim yönetimin üzerinde duracağı tabii ki futbol olacak ve e, son kahvaltıda da Mustafa Başkan'ın dediği gibi biz üç yıl sonra Süper Lig'de olmayı ana hedef olarak belirledik. Bunu da sağlayacağımıza hep beraber gönülden inanıyoruz.
Hı hı.
Fakat dört olursa kimse bozulmasın. <laughs> Söyleyeyim.
Abi,
Yani bu çünkü tabii bunun garantisi yok. Hedefimiz ama. <laughs>
aslında taraftar beşe razı da biz üç dedik.
Yani
<laughs>
Biz razıyız. Biz dörde beşe razıyız yani.
evet yani öyle.
Keşke yani Süper o dört
Ama
Aynen öyle yani
yok.
iyi.
üç üç olmadı abi beceremediniz denmesin diye ben bunu söylüyorum ya, amacımız bu. Yani e, koşar adım Adana Demirspor gibi işte Gençler Birliği Oftaş gibi.
Evet.
Ha, aynen örneklerini verdiğimiz gibi.
Oftaş örneği var. Çok Gençler Birliği Oftaş bunun en güzel örneğidir. Her yıl şampiyon olarak üçüncü ligden Süper Lig'e kadar çıkmıştı.
Evet.
Ee, İnşallah Karşıyaka daha güçlü bir kulüp. Yani burada baktım taraftarıyla ön plana çıkan bir kulüp. Çok daha iyisini yapabilecek potansiyele sahip. Tabii güçlü yönetim oluştuğu takdirde. Ee, Mustafa Başkan'a da hemen e, şunu sorayım. Şimdi şubeleri oluştururken yelken, tenis birçok şube var hani basketbol gibi. Ee, başkanı ve yönetim kurulu olan bir model mi seçeceksiniz? Yani bu kişi, bu işi bilenlere mi bırakacaksınız tamamen?
Ya tabii burada bu modelin nasıl oluşacağı konusunda muhakkak ki istişareyle bunu belirleyeceğiz ama tabii ki İlker Başkan'ın buradaki tercihleri önemlidir. Çünkü sonunda lider odur.
Hı hı. Tabii ki.
Dolayısıyla onun düşündüğü şekilde ve düşündüğü felsefede, öngörülerde biz e, gerekli katkıyı koymaya çalışacağız. Bu aslında çok ciddi tartışılmadı henüz aramızda. Ama Cenk Başkan'ın dediği gibi arkada o kadar çok insan var ki. Hatta ben şimdi kendi kendime onu düşünüyorum. Ya diyorum kimlere görev vermezsek kırmayız acaba? Yani o kadar çok <laughs> öyle bir problemimiz var.
Öyle bir problem, öyle bir problem de var değil mi şimdi?
Ya o kadar çok gönüllüler ordusu var ki şu anda.
Ama bu da güzel bir şey aslında.
İnanın, inanın sponsorluktan tutun, e, efendime söyleyeyim e, fedakarlık yapıp gecesini gündüzünü Karşıyaka için harcayacak o kadar çok insan var ki. Yani bana ulaşan Cenk Başkan'a, İlker Başkan'a zaten söylemeye gerek yok. Yine Azat Başkan'a. Dolayısıyla burada ciddi bir sorun var. Biz kimleri kırmadan acaba bu görev bölümünü ve paylaşımını yapabileceğiz? Tabii ki ona ilk başta İlker Başkan karar verecek. Ama biz üzerimize düşen görevi layıkıyla yerine getireceğiz.
Ben e, şeyle ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Yani bir ufak bir tanımlama yapmak istiyorum.
Hı hı.
Aslında spor baktığımızda hem bir tüketici ürünü hem de endüstriyel bir ürün.
Evet.
Yani kitleleri işte kendine çektiği anda işte statlarda, salonlarda o bir aslında tüketici ürünü. Ama diğer taraftan işte yayın gelirleri, çeşitli marka, sponsorluk falan baktığımızda da aslında endüstriyel bir ürün. Yani işte bunun ne bileyim spor totosu var, bunun ne bileyim işte iddia vesaire gibi çeşitli endüstriyelleşen noktaları var. Şimdi bu sportiflikten endüstriyel ürüne dönüşümü dikkate aldığımızda o zaman anlayışın ve bir takım yönetim kavramlarında değişmesi gerektiği aşikar. Yani bir kabuk değişimine ihtiyaç var. Bu kabuk değişimi aslında beraberinde yine aynı şekilde baktığımızda yıldız sporcu taraftar ilişkisi, işte yan ürün, bunun tüketimini yapan tüketiciler ilişkisi anlamında, bunun doğru yönetilmesi anlamında da karşılık buluyor. Dolayısıyla bunların hepsini beraber bu yönetim kurulu bir araya getirip yönetebilecek bir insan kaynağına sahip. Mesele buradadır. Dolayısıyla o açıdan bize ne görev verilirse insan kaynağı olarak biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız.